Ekonomi Bülteni sunar.
Kanal adı ve yorumcu Atilla Yeşilada. Video başlığı, 2023 yılında dünyayı sarsacak olaylar. Video süresi, 25 dakika 38 saniye. Yayın tarihi, 20 Aralık 2022.
Bir önceki videomda, 2023 yılında Türkiye ekonomisi hakkında bazı öngörülerde bulunmuştum. Bu sefer de dünya ekonomisi ve jeopolitik gelişmeler hakkında bir takım öngörülerde bulunacağım. Bu artık benim için bir gelenek haline geldi. Her sene sonunda, son bir ayı, bir sonraki yılda neler olacağını okumaya ayırıyorum. Öncelikle hepimizde 2022 yılı hakikaten çok büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Yeni yıla girerken artık pandeminin bittiğini düşünüyorduk ama hala devam ediyor. Pandemiden kaynaklanan eve kapanmalar, kapatmalar, tedarik zincirlerindeki darboğazlar veya aksamalar, fiyatlardaki ani yükselişler ve düşüşler gibi sıkıntıların geride kalacağını umuyorduk. Bunların hiçbiri maalesef gerçekleşmedi. 2022 yılında en büyük hayal kırıklığı ve hatta beklentilerimizi dumura uğratan gelişme, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesiydi. Dünya, tekrar yüksek enflasyon belası ile karşılaştı. 2023 yılında dünyaya damgasını vuracak 5 tahminim.
1 Jeopolitik, 2 Stagflasyon, 3 Kaldıraç azaltma yılları, 4 İklim, 5 Uzaylılar. Jeopolitik, Çin,
Çok sıkı Covid karantinaları ve sosyal hareketlilik yasakları ciddi bir protesto hareketine yol açtı. Çin lideri bir diktatör olabilir ama akıllı bir diktatör, hemen geri adım attı, yasakları ve bütün kısıtlamaları kaldırdı. Halkın 2,5 yıldır sürekli evine kapalı olup Covid'in varyantına karşı bağışıklık geliştirmediğini göz önünde bulundurursak kısıtlamaların gevşetilmesi vahşi bir Covid dalgasına neden olacak. Covid sadece Çin'de değil, dünyada da diğer virüs ve mikroplarla birlikte insanoğlunun dünya ekonomisinde tüketim kalıplarında depremler yaratmaya devam edeceğini göreceğiz. Çin devleti fabrikaları kapatmasa bile, patron işçileri hastalanınca üretim hattını durduracak, dolayısıyla dünya ekonomisi için Çin'den yayılacak 3 tip sıkıntı olacak dedi. Bir sosyal huzursuzluk protestoları devam edecek. 2. Çin'in kalkınma programında çok önemli rol oynayan, sabit sermaye yatırımları ve ihracattan özel tüketimi artı bir ekonomiye geçme birkaç yıl daha gecikecek. Buna bağlı olarak Çin hala bir konut krizinin ortasında, bu konut krizinin çözülmesi artık imkansız hale geldi. 3. Çin en büyük ihracatçı, aynı zamanda en büyük ithalatçı. Dünyada pek çok ülke Çin'e ihracat yaparak geçiniyor. Bu ülkelerin de ekonomik beklentileri 2023 yılında büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak dedi.
İran,
Bu belki de en üzüldüğüm tahminlerden biri. Molla rejimi on binlerce kişiyi öldürme pahasına bu ayaklanmayı bastırabilir. Ama bence daha çok olasılıklı senaryo, İran'da bir iç savaş başlayacak, hatta başladı da. Tabii bunun iz düşümleri bölge ve Türkiye açısından çok önemli. Bölge açısından, İran'ın istikrarsızlığı şimdiden Irak'ı karıştırıyor, çünkü orada da güçlü bir Şii nüfusu var, arkasından Suriye'de yeniden karışabilir. İran'da şu anda çok sayıda Azeri vatandaşı var, Azerbaycan'la ipleri germe noktasına bir şekilde gelecek.
Biz de, şu veya bu şekilde, olaylara müdahil olmak zorunda kalacağız. İran'daki olayların etkisi ne olacak bir bakalım. 1. İran'daki iç savaş, bölgede karışıklıklar çıkaracak. 2. İran dünyaya günde 1,2 milyon varil petrol ihraç ediyor. Bu petrol ihracatı kesintiye uğrayacak, o zaman dünya petrol fiyatları yükselecek. 3. En son olarak da doğalgaz ihtiyacımızın %15 ila %18'i İran'dan karşılanıyordu. Rusya'dan gelen bol doğalgaza rağmen biz hala gaz kesintileri yaşayabiliriz dedi.
Rusya,
Putin Ukrayna'ya girerek gerçekten hayati bir hata yaptı. Rusya'daki derin devlet veya nüfuslu kişiler, önümüzdeki 10 yılı Ukrayna'yı yenmek için savaşmanın, Rusya'nın zaten kıt olan ve daralan kaynaklarını ve insan gücünü israf edeceğini görerek, Putin yerine başka bir lider seçecekler, kansız bir saray darbesi olacak. Buna göre, 1. 2023 sonunda Putin Rusya'nın lideri olmayacak. 2. Rusya-Ukrayna savaşı 2023 yılında da devam edecek. Ukrayna savaşını kendi içinde bir olgu olarak düşünülmemeli, aslında önümüzdeki 10 yıla damgasını vuracak büyük güçler rekabetinin bir faslı olarak görülmeli dedi.
ABD, AB, Asya müttefikleri.
ABD, AB ve Asya'daki müttefikleri, öte yanda Rusya, Çin ve İran. Bu iki eksenin karşı karşıya olduğunu 2023'te daha çok izleyeceğiz. ABD yönetimi, Çin'e her türlü çip teknolojisi ihracatını ve çip yapımında kullanılan yatırım mallarının ihracatını yasakladı, buna şimdi Hollanda ve Japonya'da katıldı. Çin düşük kapasiteli işlemcileri kendisi yapabiliyor ama yüksek katma değerli çipler konusunda ithalata başvuruyordu. Çin, bu Amerikan yaptırımlarını bir savaş ilanı olarak niteledi. 2023'te iki eksen arasındaki bu tip yaptırımların karşılıklı olarak arttığını göreceğiz. Dolayısıyla büyük güçler rekabeti illaki savaşlar olarak gerçekleşmeyecek, Sovyetler dönemindeki gibi teknoloji konusunda dünyanın iki bloğa ayrılması ile başlayacak dedi. Neler olacak? 1. Bir blok ötekinde az bulunan ve hatta ötekilerden daha önde olan teknolojileri ihraç etmeyecek, karşı bloku bu şekilde fakirleştirmeye çalışacak. 2. Finans dünyası ikiye ayrılacak.
ABD dolarının silah olarak kullanılması, bugün buna muhatap olan ülkeler arasındaki en büyük sorunlardan biri olduğundan.
ABD doları ile yapılan finansal işlemlerin hepsi karşı blok için yasaklanacak.
ABD dolarını kullanmayacaksa, bu diğer blok, hangi para birimi ile ticaret yapacak?
3. Büyük güçlerin rekabetinin sonuçları olarak dünya ekonomisinde üretim zincirlerinin yer değiştirdiğini göreceğiz. 4. 2023 yılında olmasa bile daha az ilerleyen yıllarda Türkiye bir şekilde Doğu ile Batı arasında hem siyasi hem ekonomik bir tercih yapmak zorunda kalacak. 5. 10 yıl süre boyunca jeopolitik risklerin ekonomik büyümeyi azalttığını göreceğiz.
Stagflasyon.
1970'lerde enerji şokları nedeniyle ilk defa olarak kalıcı yapışkan bir enflasyon gördük. Ondan sonra 1990'lı yıllarda Sovyetler Birliği'nin dağılması ve Çin'in Dünya Ticaret Örgütü'ne üye olmasıyla enflasyonu unuttuk. 1990 ila 2020 arasında neredeyse sıfır enflasyon, hatta deflasyon dönemi yaşadık. Bu dönemde de bol para basıldı, bu para ekonomiye gitmedi, mali piyasalara gitti, şimdi bütün bu süreçler geride kaldı. 2023'te ilk stagflasyonu yaşayacağız. Dünya Merkez Bankalarının enflasyon hedefinin %2 olduğunu göz önünde bulunduralım.
OECD enflasyon tahmin verisine göre 2023 yılında enflasyon biraz düşecek ama 2023 yıl sonunda dünya enflasyon ortalaması %6 olacak. Bütün dünya potansiyelinin çok altında büyürken enflasyonda Merkez Bankası hedeflerin çok üstünde seyredecek. UNCTAD tahmin verisi yayınladı. Dünya ekonomisinin %2 büyümesi bekleniyor dedi. Yüksek veya yükselen enflasyona, yavaş veya yavaşlayan büyümeye stagflasyon diyoruz. 1. FED ve Avrupa Merkez Bankası 2023 sonunda faiz artırımlarını bitirirler. Ama 2024 yılında da faiz indirmeyecekler. Faizler yüksek kalacak, bu da dünya ekonomisini örselemeye devam edecek. 2. Dünya ekonomisinin en çok zarar görecek olan kesimler, faize hassas olan ülkeler olacak. 3. Konut fiyatlarında gerileme, inşaat faaliyetlerini de azaltacak, bu bütün dünya için çok önemli konulardan biri. 4. Yeşil dönüşüme tabi olmayan alanlarda, sabit sermaye yatırımlarının azaldığını göreceğiz. Sonuçta 2023'ün para sıkılaştırma politikası, stagflasyonun 2024 yılında da devam etmesi sonucunu getirebilir dedi.
Kaldıraç azaltma yılları.
Stagflasyon dönemi, aslında benim 10 yıl süreceğini düşündüğüm, bütün dünyada bir borç azaltma, borç ödeme ya da kaldıraç azaltma döneminin de başlangıcını simgeleyecek. Bütün ülkeler borçlarını kapatmaya uğraşacak ve kaldıraçlı işlemlerin oranı düşürülecek. Geçmiş yıllarda, teknoloji ya da dotcom balonunun Wall Street'te çökmesi ile bütün hisse senet fiyatların düşmesinden dolayı FED paniğe kapılarak sonsuz para basma dönemi başlattı ve son 20 yıl boyunca akıl almaz miktarda para bastı. Faizler sıfıra düştü, borç almak isteyenlerin itibarı var mı, krediyi geri ödeyebilirler mi, kimse sormadı, dolayısıyla herkes borçlandı. Borç öz kaynak oranlarının tamamen tersine döndüğünü görüyoruz. Artık borcun maliyeti çok yüksek, herkese borç vermiyorlar ve daha önemlisi borcun verildiği para birimi, dünyanın en çok kullanıldığı iki para birimi, euro ve dolar, sürekli değer kazanıyor, bu da gayet normal, arzları azalıyor ama talep azalmıyor dedi. Sonuçta ne olacak? Pek çok cari açık finansmanı zayıf olan ya da cari açığını artık finanse edemeyecek olan ülkeler temerrüt ilan edecek. Bunlar genelde küçük ülkeler olacaktır. Dünyada bir borç krizi beklemiyorum. Ama şirketler açısından, gerek Türkiye'de, gerek bütün gelişmekte olan ülkelerde çok fazla borç alan ve bunun karşılığında gerekli ihracat geliri üretemeyen bütün şirketler için artık bir oyun sonu başladığını düşünüyorum. 2023 yılında zincirleme iflaslar başlayacak çünkü devlet desteği de kesildi ve önümüzdeki 10 yıl içinde hemen hemen her sektörde çok ciddi boyutta zayıf oyuncuların elimine olduğunu ve konsolidasyon başladığını göreceğiz dedi.
İklim.
2022 yılının Kasım sonu itibariyle Sigorta Şirketleri Derneği, iklim değişikliği ile ilgili hasarlarının toplam 260 milyar dolar olduğunu ilan ettiler, yani bu kadar sigorta bedeli ödemişler. Dünyanın milli gelir çıktı oranından iklim değişikliğine ölçülebilir kaybı %1'in 1/4'i kadar, dolayısıyla iklim değişikliğini kimse ciddiye almıyor, daha doğrusu kimse iklim değişikliği ile mücadelenin yüksek bedelini ödemek niyetinde değil. Ben, 2023 yılında hasarın 1 trilyon doları geçeceğini tahmin ediyorum. Dünya ekonomisindeki büyümenin %1'ini iklim değişikliği cebimizden çalacak. Gelir artışından cebimize giren paradan da 1/4'ini çalacak dedi.
Her geçen yıl, iklim değişikliğinin, küresel ısınmanın ve çevre tahribatının yarattığı ekonomik zarar artarken, hepimiz hükümetlere dönüp iklim sorununu çözün diyeceğiz ve sorunun çözümü için daha yüksek vergi ödemeye de katlanmak zorunda kalacağız. Ayrıca, hükümetlerin önderliğinde özel sektörün çok büyük masraflarla yatırımlar yaparak iklim değişikliğini yavaşlatmak için bir saldırıya geçtiğini de göreceğiz. Tabii bu, dünya ekonomisini yavaşlatacak, vergileri ve enflasyonu yüksek tutacak pek çok alanda da artık yaptığınız üretim çok fazla sera gazı saldığı için daralacaksınız ve işçi çıkartacaksınız. İklim değişikliği yalnız maliyetler açısından görülmemeli, yeşile dönüş beraberinde yepyeni endüstriler, yepyeni teknolojiler ve emtialar için talep getiriyor, bu konuda yetişmiş milyonlarca yeni uzmana ihtiyaç olacak. Dolayısıyla 2022, belki 2030 arası, dünya çok ağır bir bedel ödeyecek ama ondan sonra artık bu işlerin mükafatı, yani kazanımlarımız, belki de maliyetleri aşmaya başlayacak dedi.
Uzaylılar.
Oldukça karamsar geçecek bir yılı iyimser bitirmek istiyorum, dolayısıyla son tahminimi dile getireyim. ABD akıllı uzaylıların varlığını kabul edecek. Zaten ben UFO olaylarının birkaçının doğru olduğunu düşünüyorum. Pentagon yöneticileri ilk defa olarak galiba 70 yıl sonra kongrenin karşısına gelerek bu konuda bildiklerini anlattılar ve hatta havada uçan cisimle karşılaştıklarını itiraf ettiler, hala bunların doğal bir açıklaması olabileceğini düşünüyorlar. Ama tabii ki biliyorsunuz itiraflar hep böyle başlar, şimdi bu UFO olayını bu adam ekonomiye nasıl bağlayacak merak ediyorsunuz. Teknoloji ticareti yapabiliriz diye düşünüyorum. Nükleer füzyon enerji olayını filan öğretirler belki. En önemlisi, evrende yalnız olmadığımızı bilmek. Bu dünyaya olan saygımızı arttırabilir. Ve işte gerek felsefi, gerek dini, gerekse bireysel anlamda kim olduğumuzu, niye burada olduğumuzu sorgulayıp başka türlü davranabiliriz dedi.
2023 sonuçta.
2023 yılı için gerek iş dünyası, gerekse yatırımcılar açısından en güzel yorumu IMF Başkanı Georgieva yaptı. 2023 yılında belirsizlikler had safhaya çıkmıştır açıklaması. 2023 yılı maalesef bu gelişmeler yanında bir türlü geçmeyen ve çok uzun sürede bizimle birlikte olacak enflasyon yüzünden kayıp yıl olmaya aday. 2023 yılında dünya ekonomisini ciddi boyutta yavaşlamasını, buna karşın enflasyondaki gerilemenin oldukça mütevazi kalmasını bekliyoruz dedi.
Ekonomi Bülteni sundu. Hoşça kalın.